Merhaba sevgili Başak ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Aya 2 Eylül'de Başak Balık Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'la başlıyoruz. 10 derece Balık Burcu'ndaki Dolunay haritanızın 7. ev alanında gerçekleşecek. Dolayısıyla ilişkileriniz, evliliğiniz, iş ortaklıklarınızla ilgili yeni bir takım kararlar alacaksınız. Çünkü bu konularla ilgili belirsiz olan her şey Dolunay'ın ışığıyla birlikte bu dönemde aydınlanacak arkadaşlar. Eğer devam eden bir ilişkiniz varsa, bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi evlilikle, düğünle, nişanla taçlandırma kararı da alabilirsiniz. Yalnız Mars Retrosu başlayacak arkadaşlar 9 Eylül'e kadar. Bu konuları 9 Eylül'e kadar halletmeniz gerekiyor. Özellikle evlilik kararı aldıysanız. Yine bu dolunayla birlikte bazıları boşanma kararı da alabilir. İlişkisi olanlar ilişkisini sonlandırma kararı da alabilir. İş ortaklığı olanlar iş ortaklığını sonlandırma kararı da alabilir arkadaşlar. Sürprizlere açık bir dolunay. Jüpiter'den ve Uranüs'ten olumlu destek alacak olan da bir dolunay. Daha sonra aslında 22 Eylül'e kadar tüm odak noktanız kendinizle ilgili konular, fiziksel görünümünüz, kişiliğiniz, sağlığınız. Bu dönemde biraz kendinizi yenilemek istiyorsunuz. Biraz fiziksel görünümünüzle ilgili yenilikler yapmak istiyorsunuz. Bazıları saç rengini yenileyebilir, bazıları saç modelini değiştirebilir. Yine giyim tarzını da bu dönemde değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Biraz insanların dikkatini çekeceğiniz, biraz parlayacağınız bir dönem 22 Eylül'e kadar. Bu dönemde yine Jüpiter'den, Plüton'dan, Satürn'den olumlu destekler var bu konuda. Eğer ilişkisi olanlar, partneri olanlar varsa onlardan da yardım alacağınız, destek alacağınız güzel bir dönem. 5 Eylül'den itibaren arkadaşlar 27 Eylül'e kadar Merkür Terazi Burcu'na geçiş yapacak ve sizin para evinizde olacak. Sizin finansal konularınız çok ön plana çıkıyor. Yani gelirleriniz, giderleriniz, harcamalarınız. Bu harcamalarınızla ilgili özellikle 17 Eylül, 21 Eylül ve 23 Eylül tarihlerine dikkat edin. Çünkü bu tarihlerde böyle çocuklarınızla ilgili olabilir ya da sevdiğiniz partnerinizle ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili. Bir takım böyle beklenmedik harcamalar söz konusu olabilir. Ya da geçmişte unutulan bir harcama çocuklarınızla ilgili unutmuşsunuzdur. Bu dönem tekrar ön plana çıkar. Böyle bir harcama gündeme gelebilir. Buna dikkat edin. Daha sonra 6 Eylül'de Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor haritanızın 12. ev alanına. Şimdi Venüs burada yaklaşık olarak 2 Eylül'e kadar kalacak. Yani 6 Eylül 2 Ekim arasındaki yaklaşık bir aylık dönem burada kalacak. Bu bir aylık dönemde arkadaşlar Biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Biraz böyle partneriniz, sevgiliniz, eşiniz sizi yeterince sevmediğini düşünebilirsiniz. Kendinizi yalnız, sevilmiyor hissedebilirsiniz. Ya da bazıları da böyle gizli saklı ilişkilere çekilebilir. Kendinden yaşça büyük bir kişiye ya da kendinden yaşça küçük bir kişiye çekilebilir. Gizli böyle bir ilişki yaşama potansiyeli ortaya çıkabilir. Yine de bu dönemde arkadaşlar cinsel yolla bulaşan hastalıklar arttığı için tabii ki bu doğum haritanızın potansiyeline göre değişir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu gizli ilişkilerde bazen evli bir partner olabilir, siz bekar olabilirsiniz ya da siz evli o bekar olabilir. Yani bu şekilde ilişkilere başlamamanızı tavsiye ediyorum. Birazcık böyle yalnız kalıp yeni bir seyahate çıkmanızı tavsiye ediyorum. Seyahatler size iyi gelecektir bu Venüs'ün 12. ev transitinde. Zaten 2 Ekim'den sonra ilişkilerden yana çok daha şanslı bir dönem başlayacak sizin adınıza. 2 Ekim'e kadar sabredin diyorum. Daha sonra 9, 10, 11 Eylül'de Mars Koç burcunda duran konumda olacak. Eğer doğum haritanızda Mars'ınız geri hareket etmiyorsa, retro değilse lütfen bu dönemde yeni önemli bir girişim başlatmayın. 15 Kasım'a kadar yeni girişimlerinizi, imzalarınızı, hatta evlilik olabilir. Bunları lütfen bekletin arkadaşlar. Çünkü 2,5 ay sürecek Mars'ın retrosu ve sizin haritanızın 8. ev alanında olacak. Bununla ilgili ayrı bir video çektim. Lütfen bu videoyu izleyin. Çünkü orada çok daha detaylı anlattım. Finansal konularınız, harcamalarınız, eşten gelen, ortaktan gelen gelirleriniz mercek altında olacak. Gelir gider dengenizi çok iyi yapmanız gerekiyor. Yine ameliyatlarla ilgili konular da gündeme gelebilir. Tabii ki doğum haritanızın potansiyeline göre bu değişir. Ama 29 Eylül tarihine lütfen dikkat edin arkadaşlar. 29 Eylül'de Mars, Retro Mars Satürn'e bir kare açı gerçekleştirecek. Satürn'e duran konumda. Dolayısıyla bu tarihte çok ekstra böyle beklenmedik çocuklarla ilgili bir masraf, unutulmuş bir masraf gündeme gelebilir. Buna dikkat edin diyorum ve Retro Mars videomu muhakkak izleyin arkadaşlar. Orada daha detaylı anlattım çünkü. Burada çok uzun anlatmayacağım. Daha sonra 12, 13, 14 Eylül'de Jüpiter duran konumda olacak. Oğlak Burcu'nda sizin haritanızın 5. evinde. Eğer doğum haritanızda arkadaşlar Jüpiter'iniz retro değilse lütfen 12, 13, 14 Eylül tarihlerinde yeni bir girişim başlatmayın. Zaten Mars retro hiç uygun değil.
Başlattığınız işler olumsuz sonuçlanır arkadaşlar ya da hiç ilerlemez. 14 Eylül'den sonra ise Jüpiter düzeldiği için doğum haritanızda da Jüpiter'iniz düz hareket ediyorsa bu dönem aşk hayatıyla ilgili çok daha olumlu gelişmelerin yaşanacağı, yeni fırsatların olacağı bir dönem başlıyor Aralık ayına kadar. Yine çocuğu olanlar, ebeveynler için de yine çocuklarınızla ilgili bazı sıkıntıların artık sona ereceği, biraz onlardan yana rahatlayacağınız bir dönem başlıyor 14 Eylül'den sonra. Daha sonra Satürn de burada gerilemesini tamamlayacak 30 Eylül'de. 30 Eylül'den sonra da bir rahatlama var çocuklar ve aşk hayatı ile ilgili. Özellikle 28, 29, 30 Eylül tarihlerinde Satürn Oğlak Burcu'nda duran konumda olacak arkadaşlar. Yine bu tarihlerde de yeni girişim başlatmayın. Doğum haritanızda Satürn'ünüz retro değilse eğer 30 Eylül'den sonra yine aşk hayatı ve çocuklarla ilgili rahatlamayı çok daha yoğun hissedeceğiniz bir dönem başlayacak. Daha sonra 17 Eylül'de 25 derece Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Satürn'den destekli bir yeni ay sizin burcunuzda, sizin yükselen burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu dönemde fiziksel görünümünüzle ilgili yeni kararlar alacaksınız, yeni değişiklikler yapacaksınız. Yeni bir imaj olabilir, yeni bir saç rengi, yeni bir saç modeli ya da yeni bir giyim tarzı uygulamaya koyabilirsiniz arkadaşlar. Estetik operasyonla ilgili kararlar almayın. Mars retro olacağı için bu döneme dikkat edin arkadaşlar. Yine ilişkilere başlamak için ilişkilerden yana şanslı bir dönem de olacak bu. Bazıları yeni bir ilişkiye de başlayabilir. Bazıları evlilik kararı da alabilir. Ama bu evlilik kararını uygulamaya hemen koymayın arkadaşlar. Mars retro olacağı için problemli bir evlilik olur. Bu 15 Kasım'a kadar olan dönemde evlilik yaparsanız biraz kavgalı, gürültülü, çekişmeli olabilir. 9 Eylül 15 Kasım arasında Mars'ınız retro değilse eğer doğum haritanızda lütfen evlilik kararını bu dönemde uygulamaya koymayın. Sonrasında evlenebilirsiniz elbette ki. Yine çocuklarınızla ilgili güzel desteklerin olacağı veya yeni bir aşka yelken açacaksanız eğer uzun vadeli bir ilişkinin başlayacağını da işaret ediyor bu dönem. Bu dönemi o şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra 22 Eylül'de ise Güneş Terazi Burcu'na geçiş yapıyor. Yaklaşık bir ay boyunca Güneş Terazi Burcu'nda kalacak. Yani 22 Eylül'den sonra odak noktanız tamamen finansal konular, parayla ilgili konular, gelirlerinizi artırmakla ilgili konular çok ön planda olacak. Bu arada tabii harcamalara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mars 8. evde retro olduğu için çok ekstra beklenmedik, unutulan, geçmişten gelen bir takım vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu gibi konular ya da kredi borcu Bunları unutmamaya dikkat edin arkadaşlar. Bunlar gündeme gelebilir. Özellikle 29 Eylül tarihine de dikkat edin. Bu 29 Eylül tarihinde çok böyle ekstra bir harcama potansiyeli var ya da bir küçük operasyon da gündeme gelebilir. Tabii ki bu sizin doğum haritanıza göre değişir. Herkes için elbette ki bunlar geçerli değil arkadaşlar. Evet, yoğun bir Eylül ayı. Ekim ayı bundan daha zor geçecek. <laughs> Şimdiden söyleyeyim, hazır olun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.